Arkadaşlar selamlar. Herkese iyi çalışmalar. Güzel bir fonksiyonlu logaritma sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Soruyu ben elimle buraya yazdım. Sorumuzda bize demiş ki hangi yayından olduğunu bilmiyorum bu arada. N büyük eşittir 2 ve n eleman tam sayı olmak üzere. Fn x eşittir logaritma n tabanında x fonksiyonu veriliyor. Gx eşittir n bölü 1 bölü f2x artı 1 bölü f3x artı nokta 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 artı 1 bölü fnx ve şuraya v yazalım hatta. Aynen v. Gn faktöriyel eşittir 5 olduğuna göre fn 1 bölü 5 ifadesinin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar biz soruyu çözerken ilk önce şuna odaklanmalıyız. Gn faktöriyel 5 demiş. Biz bu gn faktöriyel 5'i kullanmalıyız. Gx fonksiyonu verilmiş. Biz burada x yerine n faktöriyel yazarsak aslında gn faktöriyel gelir. O zaman dediğimiz gibi gx fonksiyonunda x yerine n faktöriyel yazalım. Bakalım ne geliyormuş. Bir renk değiştirelim arkadaşlar. Morla yazalım. Diyelim ki bakın x yerine n faktöriyel yazıyorum. Gn faktöriyel eşittir. İşte n bölü diyeceğiz arkadaşlar. 1 bölü f2n faktöriyel artı 1 bölü f3n faktöriyel değil mi? Artı nokta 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 artı diyeceğiz arkadaşlar. 1 bölü fn n faktöriyel olarak gelecek. Şimdi zaten yukarıdaki ifade n, gn faktöriyelde 5 olarak verilmişti. Burası da 5. Bize 1 bölü f2 n faktöriyel lazım. Burada fnx de logaritma n tabanında x olarak verilmişti. Yani n yerine 2 yazacağız arkadaşlar. Fnx'in f2 olması için burada şu ifadede n yerine 2 yazacağız. F2x olacak. X yerine de n faktöriyel yazacağız. Aslında bu ifade neye eşit derseniz 1 bölü diyeceğiz arkadaşlar. Logaritma f2 dediği için n yerine 2 yazacağız. Logaritmanın tabanı 2 olacak. X yerine de n faktöriyel yazdığımız için logaritma 2 tabanında n faktöriyel. Artı diyeceğiz işte 1 bölü arkadaşlar logaritma 3 tabanında n faktöriyel artı nokta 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 artı 1 bölü diyeceğiz logaritma fn n faktöriyel. Yani burada yine logaritmanın tabanı ne olacak arkadaşlar? N faktöriyel olarak gelecek. Biz şu an n bölü alttaki kısmı yazmış olduk değil mi? Yani n'nin altındaki payda kısmını şöyle düzenlemiş olduk. Biz bunu da şöyle yazabiliriz. 1 bölü logaritma 2 tabanında n faktöriyel logaritma n faktöriyel tabanında 2 olarak gelir. Yani biz bu ifadeyi düzenlersek deriz ki 5 eşittir n bölü logaritma n faktöriyel tabanında 2 artı 1 bölü logaritma 3 tabanında n faktöriyeli logaritma n faktöriyel tabanında 3 işte artı nokta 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 artı arkadaşlar logaritma n faktöriyel tabanında n olarak gelir. Buradaki ifadede tabanlar aynı. Arada da toplama işlemi var. O zaman biz çarpma şeklinde yazabiliriz. Yani şöyle olur. 5 eşittir deriz n bölü logaritma n faktöriyel tabanında 2 çarpı 3 çarpı nokta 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 çarpı n. Zaten bu da n faktöriyel eşittir. Logaritma n faktöriyel tabanında n faktöriyel de 1 olduğu için bu paydadaki kısmı 1 yazdığımızda n eşittir 5 olarak gelir arkadaşlar. Bize ne sorulmuştu?
Fn 1 bölü 5 sorulmuştu. Yani biz burada n yerine 5 yazdığımız zaman f5 1 bölü 5 sorulmuş. Bakın fonksiyon yukarıda arkadaşlar. Bir daha yuvarlak içerisine aldım. F5 1 bölü 5 lazımmış. N yerine 5 yazıyorum. O zaman logaritma 5 tabanında oldu. 1 bölü 5 x yerine de 1 bölü 5 yazdığım zaman logaritma 5 tabanında 1 bölü 5'te aslında eksi 1'dir değil mi? 1 bölü 5 5 üzeri eksi 1'dir. Yani bizim sorumuzun doğru cevabı eksi 1 olarak geldi. Şık yok, doğru. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.